Ayşenin Survivor hayatı bitiyor mu? Yaşadığı sakatlık nüksetti ve birden dururken yere yığıldı. Sunucu Murat Ceylan bile gözyaşlarına hakim olamadı. Ayşe'nin son durumu ne? Survivor hayatı gerçekten bitti mi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Ayşe Yüksel'e geçmiş olsun diyorsan ve Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Ayşe Yüksel bu sezonun en iddialı yarışmacılarının başında geliyordu. Ki zaten sakatlığından önce artı 22 puandayken ona en yakın olan isim Adem bile 8 puandaydı. Gerçekten durumu çok iyiydi. Fakat çok kötü bir sakatlık yaşadı. Aslında bu sakatlığı başka birisi yaşasa direkt Türkiye'ye gönderilirdi. Mesela sezonun başında Melih abinin sakatlığı aslında Ayşe'nin sakatlığından daha hafifti. Fakat hem çok fazla gelecek vaat etmediği için hem de Acun Ilıcalı'da çok fazla kredisi olmadığı için o kadar uzun süre onu yarışmada tutma gereği duymadılar. Fakat Ayşe Yüksel için gerçekten haftalarca, hatta belki 1,5 ay kadar beklendi. Ameliyat oldu, haftalarca hastanede kaldı, haftalarca oynamadan adada kaldı. Bunları zaten biliyoruz. Fakat maalesef ki Ayşe'nin o ayağındaki sakatlık tekrardan nüksetti. Ve Ayşe hastaneye kaldırıldı. Sunucu Murat Ceylan ise bu duruma çok aşırı derecede üzüldüğünü ve bu durumu nasıl da sizlere dahi anlatacağım bilmiyorum. Telaffuz dahi edemeyeceğim. Gerçekten çok kötü diyerek aşırı derecede üzüldüğünü gördük. Şöyle bir durum var. Bence Ayşe'nin sakatlığı o kadar ciddi bir durum değil. Survivor'da zaten reytingler biraz düşük olduğu için fragmanlarda her şey aşırı derecede abartılıyor. Buna defalarca kere şahit olduk. Ben bunun öyle bir durum olduğunu düşünüyorum. Ayşe en fazla 1-2 dokunulmazlıkta oynayamaz. Belki Türkiye'ye gitmesi sıkıntıya düşebilir. Bu da onu psikolojik olarak bitirir. Fakat ben diskalifiye olacağını düşünmüyorum. Ama şu durumu da unutmamak gerekir. Ayşe kredisini fazlasıyla doldurdu. 2-3 haftalık bile bir tedavi süreci olacak olursa eğer Ayşe Survivor'dan diskalifiye edilecektir. Ama çok büyük ihtimal birkaç gün içerisinde aramıza tekrardan dönecek. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.